Kurtlar Vadisi'nin kibritçi Cevat'ı usta oyuncu Şekip Taşpınar elli altı yaşında hayatını kaybetti. Ölüm anında gelen itiraf herkesi ağlattı. Türk televizyon tarihine adını altın harflerle yazdıran ve özellikle Kurtlar Vadisi dizisinde canlandırdığı Kibritçi Cevat karakteriyle hafızalarda yer edinen usta oyuncu Şekip Taşpınar elli altı yaşında hayatını kaybetti. Sanat dünyasını ve sevenlerini yasa boğan acı haber sabah saatlerinde geldi. Taşpınar uzun süredir hayatını sürdürdüğü Muğla'nın Datça ilçesindeki evinde hayatını kaybetti. Sanat camiasını derinden sarsan bu ani vefat meslektaşları başta olmak üzere birçok sevenini gözyaşlarına boğdu. Tiyatro kökenli olan ve oyunculuğa sahnelerde adım atan Taşpınar, iki binli yıllardan itibaren televizyon dizilerinde ve sinema filmlerinde rol alarak adını geniş kitlelere duyurmuştu. Ancak onu unutulmaz kılan asıl performansı Kurtlar Vadisi'ndeki Kibritçi Cevat Akarsu oldu. İzleyicilerin hafızasında yer eden ve yıllar sonra bile adı anıldığında yüzlerde hüzünlü bir tebessüm oluşturan bu karakter aslında Taşpınar'ın oyunculukta ulaştığı zirvenin de simgesi gibiydi. Sert mizacı, sadakati ve vatanseverliğiyle tanınan Kibritçi Cevat rolü Türk dizi tarihine damga vuran figürlerden biri olarak anılmaya devam edecek. Edinilen bilgilere göre Şekip Taşpınar sabah saatlerinde Datça'daki evinde yaşamını yitirdi. Ailesi ve komşuları tarafından sağlık ekiplerine haber verildi ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen usta sanatçının hayatını kaybettiği belirlendi. Ölüm nedeni hakkında resmi bir açıklama yapılmazken doğal nedenlerle hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. Evinden alınan cenazesi gerekli işlemlerin ardından Balıkesir'in sevilen tatil beldesi Altınoluk'a nakledilecek. Ailesi tarafından yapılan açıklamaya göre Taşpınar'ın cenazesi üç Temmuz Çarşamba günü öğle namazının ardından Altınoluk Mecitdede mezarlığında toprağa verilecek. Usta oyuncunun vefatından önceki gece yakın dostlarından biriyle yaptığı telefon görüşmesinde söylediği sözler adeta vasiyet niteliğindeydi. Görüşmeye tanıklık eden bir aile yakını Taşpınar'ın "Hakkınızı helal edin, bu ülke için oynadım, bu millet için yaşadım, artık perdeyi kapatma vakti geldi" dediği aktardı. Bu sözler onu tanıyan ve seven herkesi derinden etkiledi. Bir başka yakını ise oyuncunun son günlerinde sık sık geçmiş günlerinden bahsettiğini, en güzel sahneler tiyatrodaydı, sahne tozu gibisi yok dediğini paylaştı. Taşpınar'ın sanata olan tutkusu ve sahneye duyduğu özlem, vefatından sonra da anıların en kıymetlisi olarak hafızalarda yer aldı. Sanat camiasından duygusal paylaşımlar. Taşpınar'ın vefatı sonrası birçok ünlü isim sosyal medya hesaplarından duygu dolu paylaşımlarda bulundu. Kurtlar Vadisi dizisinin yapımcıları ve oyuncu arkadaşları da başsağlığı mesajları yayınladı. Dizide birlikte rol aldığı bazı oyuncular sette en çok güldüğümüz adamdı. Kamera arkasında ne kadar neşeliyse sahnede o kadar disiplinliydi. İnanamıyoruz sözleriyle acılarını dile getirdiler.
Bazı tiyatrocular ise Şekip Taşpınar'ın genç oyunculara olan desteğinden söz ederek onun sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda yol gösterici bir usta olduğunu vurguladı. Meslek birlikleri de resmi açıklamalar yaparak Taşpınar'ın Türk tiyatrosu ve televizyona olan katkılarını onurla yad ettiklerini belirtti. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.